Herkese merhaba. on üç Şubat BİM aktüel ürün ve fiyatlarını listeledim. Bu part iki. Hadi gelin birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup böyle bölüm bölüm verdiğim aktüel indirimlerden hızlıca haberdar olabilirsiniz ilk olarak. Tek fiyat banyo ekipmanları yetmiş beş lira. Siyah kancalı askı raylı sepet yüz yetmiş dokuz lira. Kase seti üçlü yüz elli dokuz lira. Tek fiyat plastik çeşitleri otuz dokuz lira. Yumuşak tabanlı saklama kabı seti yetmiş dokuz lira. Ayarlanabilir çekmece içi organizer set yüz on dokuz lira. Desenli kapaklı saklama kutusu yaklaşık beş litre yetmiş beş lira. Desenli kapaklı saklama kutusu yaklaşık on litre doksan beş lira. Banyo seti yüz kırk dokuz lira. Yoğurt süzme kabı iki yüz yirmi dokuz lira. Kapaklı hamur leğeni yaklaşık on litre yüz on dokuz lira. Desenli kahve bardağı yirmi lira. Kapaklı silikon buzluk otuz dokuz lira. Yumak çeşitleri doksan dokuz lira. Yumak çeşitleri yüz on dokuz lira. Mini amigurumi anahtarlık kiti elli dokuz lira. Punch nakış kiti iki yüz kırk beş lira. Küçük kanaviçe kiti doksan dokuz lira. Keçe arkadaş kiti otuz dokuz lira. Amigurumi softy kiti yüz otuz dokuz lira. Suda eriyen tela otuz dokuz lira. Termal tayt kadın iki yüz dokuz lira. Eşofman altı erkek iki yüz otuz dokuz lira. Fileli dikişsiz büstiyer yüz yirmi dokuz lira. Fermuarlı büstiyer yüz otuz dokuz lira. Kadın havlu çorap kırk beş lira. Pötikareli masa örtüsü yüz yirmi beş lira. P V C masa örtüsü yüz elli dokuz lira. Yastık kılıfı yetmiş dokuz lira. Taşlı zikirmatik elli beş lira. Tesbih ve taşlı zikirmatik set seksen dokuz lira. Cam boncuklu tesbih elli beş lira. Kutulu tesbih otuz beş lira. İncili tesbih seccade set yüz altmış dokuz lira. Kadife seccade yüz seksen dokuz lira. Desenli seccade doksan dokuz lira. Düz dikişsiz bone doksan dokuz lira. Fırfırlı dikişsiz bone altmış beş lira. Yazma seksen dokuz lira. Flamlı eşarp seksen beş lira. on üç Şubat BİM aktüel ürünler bu şekildeydi. Siz fiyatları ve ürünleri nasıl buldunuz? En çok neyin olması sizi mutlu eder? Yorumlarda konuşalım. Keyifli alışverişler.